Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir kutu açılışı yapıyoruz. Yani bugün bu kutunun içinde yani öyle bir araç var ki, yani bu araç sizin koleksiyonunuzda yoksa bence koleksiyonunuz tam değil. Yani koleksiyonum var demeyin. Bayağıdır aradığım bir araçtır. Birkaç kere önceki videolarda da söylemiş olabilirim bunları aradığımı. Böyle aradığım iki üç tane model var. Özel olarak videolarda vesaire belirttiğim. O bunlardan biri şu an. Ve bence herkesin koleksiyonunda illaki olması lazım. Gerçi zaten kara borsaya düşen bir model. Yani rafta bulamadık. Şöyle açayım. Kargoyu gönderen arkadaş da gerçekten çok güzel paket yapmış. Şöyle yani daha içi bile hani şey dolu. Yani şu an paketin üstündeki renkten belki anlayanlarınız vardır. Hani birkaç kişi tahmin yorumda bulunursanız yorumlarda güzel olur. Ama yani şu ambalajın rengi çok ele veriyor kendini. Arkadaş gerçekten güzel paketlemiş. <laughs> Bir şey part part açılıyor. Kutu şey içinden şey çıkıyor. Hatta işte mesela şu detayı yapması bile çok hoş bence. Gönderen arkadaşım. Barbie e, pop kültürü setindeki son setteki yani son Barbie aracı bu zamana kadar üretilenlerin. Rafta hiç bulamamıştık. Hiç denk gelmedik. Aslında bayağı da aradım. Şöyle bir saniye. Şöyle size bir yakından gösterelim.
Rafta bulmak gerçekten imkansız. Yani ya sevkiyata denk geleceksiniz bir yerde. Başka türlü asla bulunmuyor. Yani bayağıdır aradığım modellerden biriydi. Ayrıca bu Barbie'nin eski bir e, premium aracı daha var. Minibüs gibi bir şey Barbie'nin. E, onu da arıyorum. Bunu bulduk. Aldık. Sırada o var inşallah diyelim. Bu kadar. Şimdi size şöyle detaylarını gösterelim. Şu öndeki farları şöyle göstereyim. Rengi bir kere çok güzel. Çok tatlı bir pembe. Yani şu koltuk çizgi detayları olsun, direksiyon olsun. Şu yandaki Corvette mesela, e, tekerleğinin şu çevresi ayrı bir renk. Şöyle gösterelim. Bence çok güzel bir model. Yani çoğu kişi şey de diyebilirsiniz. Ay Barbie işte kız falan filan diyenler var ya da ne bileyim. Hot Wheels'a erkek işi o, hani senin ne işin var gibi gibi, araba zaten falan vesaire diyenler var. Ama bence hani Barbie filminin Hot Wheels'a çok güzel uyarlanmış şekli yani. Çok güzel bir işbirliği olmuş bence. Ki önceki arabaları da öyleydi. Sanırım bizde bir tek e, bende bir Corvette daha var. Onu tam şey yapamıyorum şu an. Resmi önüme gelmedi. Bir Corvette daha var. Bu ikinci Corvette olmuş oldu elimde premium olarak. Ayrıca regular modeller, modeller de var. Bu kadar. Yeni yeni açılış videolarında görüşmek üzere. Bu arada siz nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtirseniz çok güzel olur. Ee, ay nazar değdi şu an. Gözünüz mü kaldı? Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kapanışımız da Barbie olsun.